Değerlendirmeler almak üzere XTB menkul değerlere dönüyoruz. Halil Reçber karşımızda. Halil Bey merhabalar, iyi haftalar.
Merhabalar, iyi yayınlar İnci Hanım.
Çok teşekkür ediyoruz. Bankacılık sektörü hisseleri öncülüğünde aslında diğer sektörlerin de desteklediği bir yükseliş var. Borsada 76.000 seviyesinin de aşıldığını, 76.300'lerde endeksin şu ana kadar biraz tıkandığını görüyoruz. 76.500 takip ettiğimiz bir seviyeydi. Nasıl bir seyir beklersiniz? Günün geri kalan kısmında önemli dirençlerin zorlanacağını düşünüyor musunuz?
Evet, faizlerin özellikle 9 seviyesi altında hızlı bir geri çekilme yaşadığı bir geçen haftanın son iki günü yaşadık. Bu da bizim beklentilerimiz çerçevesinde enflasyonla bağlantılı olarak petrol fiyatlarındaki düşüşün yansıması Ekim ayında olabilir mi dediğimiz nokta dedik ve özellikle faizler 9'un altına gelmesiyle birlikte bankacılık hisselerindeki yükselişin daha bir ivme kazandığı süreç görüyoruz. Hatta bu sabah sizin de ifade etmiş olduğunuz gibi 76.000 seviyesi üzerindeyiz. 76.300 bu noktada günlüklerde önemli bir ara direnç olarak karşımıza çıktığını söyleyebiliriz. Son bir ayında en yüksek seviyesi. Tabii ki aşağıda 75.500, 72.500 bandının şu an için yukarı geçilmiş olması bu manada potansiyel bir 77.500, 78.000 ihtimalini gündeme getirdiği için bu noktada özellikle 75.500, 75.700 en azından bir 48 saat üzerinde kalmamız halinde kontrollü bir şekilde 78.000'e doğru hareketin hafta içinde gelmesi beklenebilir. Ancak teknik göstergelerin kısa vadede olumlu olsa da daha orta uzun vadeye çok önemli bir takım negatif kesişmelerin olduğu da bir dönemdeyiz açıkçası. Bu bize daha orta uzun vade için daha güçlü haber akışlarına, daha güçlü belki enflasyonu düşürebilecek veri akışına ve faizlerin daha aşağıda kalıcı olmasına yönelik işaretlerin olması gerektiğini gösteriyor. Bu anlamda baktığımızda Borsa İstanbul tarafında şu an için tablonun önümüzdeki belki bir haftalık süreç içinde olumlu seyrinin devam edebileceğini söyleyebiliriz İnci Hanım.
Faizlerin düşüşü destek oluyor diyorsunuz. Burada kurun etkisine de bakalım çok kısaca. 2.24'ün altına doğru denemeler etkili oldu. Bu çerçevede TL'nin değer kazancının süreceğini düşünüyor musunuz?
Evet, daha önceki yayınlarımızda da 2.28 bölgesinden oluşabilecek hareketliliğin bir satış fırsatı olabileceği. Dolayısıyla son 3 haftadır oluşan 2.25.80, 2.30.70 gibi bir bandın bir distribüsyon, yani dağıtım sürecini işaret ettiğini ve bunun da 2.21'lere kadar bir satış getirebileceğinden bahsediyorduk. Şu an için o hareketin içinde olduğunu söyleyebiliriz.
Evet.
Dolayısıyla kademeli bir şekilde 2.21'lere doğru belki hafta içinde gerileme devam edecek gibi gözüküyor.
Halil Reçber, çok teşekkür ediyoruz. İyi çalışmalar diliyoruz.
Evet, borsa ile ilgili, kurla ilgili beklentilerle beraber piyasa ekranında bu bölümünde sonuna gelmiş olduk. Şimdi sözü 11'de ekonomi programına bırakıyoruz. Saat 15'te tekrar görüşmek dileğiyle.